Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. İşte bir resim videosuyla karşılaştınız. Hem de balık çizimi. Şimdi ilk önce elipsini çizelim. Sonra kuyruğunu elipsin devamını için çizelim. Ve sonra da çizgilerini çizelim. İstediğiniz gibi böyle çizgi yapabilirsiniz. Sizin kararınız. Sonra gözleri, bir tane de burada tatlıcık ağzı var. Ve pulları. Ve şimdi boyama aşamasına geldik. İlk önce bir sarımızı alalım. Boyayalım. Şimdi kırmızı alalım. Turuncu aslında bu. Kırmızı diyorum ben buna. İstediğiniz renkle pullarını boyayalım. Yeşil olsun. Ya da mavi olsun. Mavi ile son aşamayı boyamayı yapalım. Ve şimdi baloncuklarını çizelim. Ve yosunlar. Ve boyama.
Şimdi de işte yosunların boyaması geliyor. Yemyeşil yosun. Ve şimdi süslemelerimiz. Renkli renkli süslemeler. İşte resmimiz bitti. Beğendiniz mi çocuklar? Cevap evet veya hayır. Hadi bay bay.